Cumartesi günleri bu kanalda kripto paralardaki fiyat hareketlerine biraz daha yakından bakıyorum. Diğer piyasaları bir anlamda bir günlüğüne paranteze alıyorum. Her hafta yaptığımız gibi kripto cumartesilerinde amiral gemileriyle başlayalım. Bitcoin ve Ethereum. İkisinde de geçen hafta yataya yakın pozitif seyirler gördük. 27 bin doların üzerine çıkmakta zorlandı Bitcoin. Ethereum'da 1900 doların üzerine çıkmakta zorluk çekti. Ama haftanın son iş günü yani cuma günü bunu başardıklarını gördük. Oysa dün yani cuma günü haftanın son iş günü piyasaların, riskli varlıkların moralini bozabilecek bir veri vardı Amerika'da. Düşüş getirebilirdi tarım dışı istihdam ve beklentilerin çünkü üzerinde geldi tarım dışı istihdam. Beklenti 180-190 bin kişinin geçen ay Amerika'da tarım dışında işe girdiğinin açıklanması şeklindeydi. 350 bine yakın kişi geçen ay Amerika'da işe girmiş. Yani aslında iş gücü piyasası çok canlı ve iş gücü piyasasının çok canlı olması da Fed'in önümüzdeki dönemde bir faiz arttırımı daha yapmasına yol açabilir. Faiz arttırımları da malum kripto paralar için, Bitcoin, Ethereum, altcoin'ler için iyi değil. Bu arada borsaların, hisse senedi borsaları için de ve yine bu arada altın ve gümüş için de iyi değil. Şimdi beklentinin üzerinde geldi tarım dışı istihdam. Hem de epey bir üzerinde geldi. Fakat Fed'den faiz arttırımı beklemiyordu piyasalar bu veri öncesinde ve verinin kötü gelmesine rağmen bu beklenti değişmedi. Yani tarım dışı istihdam beklentileri iki katı geldi ama hala piyasalar Haziran'da ki 14 Haziran'da Fed'in faiz kararı açıklanacak. İşte o toplantıda yine faiz artırımı yapmamasını, pas geçmesini bekliyor. Bu da işte haftanın son günü kripto paralara yaradı. Sadece kripto paralara değil borsalara da yaradı. Haftanın son günü Cuma günü Nasdaq'ta teknoloji hisselerinin işlem gördüğü borsada %1.4 yükseliş var. New York borsası S&P 500'de de %1 civarında getiri var. Biliyoruz ki kripto paralarla özellikle Nasdaq arasında bir korelasyon var ama New York borsası ile de arasında yine bir korelasyon var. Yani borsalar iyi giderken kripto paraların da yükselmesi çok şaşırtıcı değil. Yani Bitcoin'in 27 bin doların üzerine çıkması çok şaşırtıcı değil. Ama burada tabii merak ettiğimiz soru, merak edilebilecek soru, tarım dışı istihdam beklentileri üzerinde geldiği halde nasıl oldu da hem borsalar hem kripto paralar yükseldi? Çünkü verinin bir alt detayı var. Alt kırılımında yer alan bir başka veri, o da ABD'nin işsizliği ve işsizlik oranı da önemli. FED onu da yakından izliyor ve işsizlik Amerika'da artışa geçmiş. İşte dün bu açıklandı. Geçen ay düşüş vardı Amerika'da işsizlikte. %3,5 idi 2 ay önce. Geçen ay %3,4'e gerilemişti. Şimdi bu ay %3,7'ye bir anlamda sıçradı. Yani Amerika'da işsizlik artıyor. İşsizliğin artması da yani şirketlerin insan çıkarması, Demek ki ekonomi soğuyor ki şirketler çok fazla insan istihdam etmek istemiyorlar. Bir kere bu enflasyonist baskıyı azaltıcı bir gelişme. Diğer yandan işsizliğin artması ücret artışlarının da yavaşlamasına yol açacak. Bu tabii ki Amerikan halkı, yani Amerika'daki insanlar için iyi bir gelişme değil. Ama işte Fed'in beklediği, istediği gelişme bu. Yani maaş artışları yavaşlayacak ki enflasyonist baskı azalacak. İşte o zaman da Fed faiz arttırımlarını toptan bitirecek ve belki de faiz indirimlerine başlayacak. İşte bu nedenle kısacası işsizliğin yükselişe geçmesi kripto paralara yaradı. Geçtiğimiz haftalarda başka bazı veriler de Fed'in faiz arttırımı artık yapmasına gerek kalmadığına işaret etmişti. Kripto paralar onlardan da güç almışlardı, destek almışlardı. Tıpkı Amerikan borsalarının, dünya borsalarının destek alması gibi. Ve işte dünkü veri, yani işsizlik verisi, işsizliğin beklentilerin de üzerinde gelmesi dün bütün dünyada risk iştahını biraz arttırdı ve risk iştahı artınca da riskli varlıklara başta kripto paralar olmak üzere alım geldi. Güçlü yükselişler geçen hafta iki kripto parada, biri Lido DAO, geçtiğimiz bir haftada %15 getiri var. Bunun arkasında Lido'nun teknolojisi var. Lido aslında Ethereum stake etmek için bir protokol. Yani Ethereum biliyorsunuz geçen sene merge işlemiyle, birleştirme işlemiyle Proof of Stake yöntemine geçti. Yani Ethereum blok zinciri üzerinde onaylama yöntemi daha önce Proof of Work ile yapılıyordu. Yani işte çok büyük madencilik çiftliklerinde çok zor algoritmalar çözülüyordu ve o da çok büyük bir enerji tüketimine neden oluyordu. O yöntemi bıraktı Ethereum ağı ve Proof of Stake'e geçti. Proof of Stake yönteminde onay işlemi Ethereum stake edilenler tarafından gerçekleştiriliyor. Ve işte Lido bir Ethereum stake platformu ve geçtiğimiz aylarda Ethereum stake'inde çok büyük bir artış var dünyada. Özellikle bu sene Ethereum'daki Şangay sert çatallanması öncesinde Ethereum fiyatında ciddi bir yükseliş yaşandı. Ve bu arada Ethereum ağı üzerindeki işlem hacmi de arttı. İşlemlerin artması stake edilen Ethereum'larda da artış getirdi. Ve işte Ethereum staking artınca buna imkan sağlayan platform veya platformlardan biri olan Lido üzerindeki, Lido Dao üzerindeki işlemler de bir anda sıçradı ve oradaki yoğunlaşma, işlemlerdeki artış Lido'nun token'ında da yükseliş getirdi. Son bir haftada %15. Tabii bütün bunlar önümüzdeki döneme dair bir beklentiye de neden oluyor. Yani önümüzdeki dönemde Lido üzerindeki işlemlerin daha da artacağı beklentisi Lido token'ına da alım getiriyor. Cardano, orada da geçtiğimiz hafta %3'ten fazla bir yükseliş gördük.
Cardano da Ethereum'un rakibi. Bir blok zincir ağı, yani merkeziyetsiz işte bir dağınık defter, dağıtık defter ağı ve Cardano'nun özelliği Ethereum'a rakip olması. Ethereum katili olarak zaten İngilizce'de adlandırılıyor. Çünkü Ethereum'un biliyorsunuz bir yavaşlık problemi var. Yani Ethereum merkeziyetsiz özellikle finans uygulamalarının ağırlıklı olarak kullandığı blok zincir. Yani dünyadaki birçok merkeziyetsiz finans uygulaması Ethereum ağı üzerinde geliştiriliyor ve çalışıyor. Ama Ethereum'un işte bir ağırlık, bir yavaşlık problemi var. Bunu en son Mayıs ayında Pepe Coin'e olan büyük ilgi esnasında gördük. O Ethereum ağında işlem hacmini bir anda arttırınca Ethereum'da işlem ücretleri çok arttı, katlanarak arttı. Ve bu da bir anda Ethereum'u çok maliyetli bir blok zincir ağı haline getirdi. Cardano tıpkı Solana gibi bir başka Ethereum rakibi gibi Ethereum'a rakip olarak kurulan, ona göre yani Ethereum'a göre daha güvenli, daha ölçeklendirilebilir ve daha sürdürülebilir olma iddiasını taşıyan bir blok zincir ağı. Zaten Cardano'nun kurucusu Ethereum'un da kurucuları arasında yer alan Charles Hoskinson. Cardano ağı üzerindeki işlem hacminde de ciddi bir artış yaşanıyor ve tıpkı Lido'da olduğu gibi Cardano üzerindeki işlemlerin artması token'ın yani kripto paranın fiyatında da yükseliş getiriyor. Geçtiğimiz hafta Bitcoin ve Ethereum'u gölgede bırakmalarının sebebi işte buydu. Ethereum staking'e imkan sağlayan bir protokol. Diğeri ise Ethereum'un rakibi. Ama bütün bunların arkasında merkeziyetsiz finans uygulamalarına ev sahipliği yapma yarışı var ya da o yarışın yan sonuçları var. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Akşamları biliyorsunuz hafta içi 20.30'da son 24 saati dünya ve Türkiye piyasalarında anlatıyorum, yorumluyorum. Bu kanala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin.